Efendim herkese merhabalar. Kuşadası'ndan sesleniyor sizlere. İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Ruh haliniz, psikolojiniz kuvvetlidir, iyidir inşallah. Burası bir ney yapım atölyesi. Kuşadası'ndan dünyanın dört bir yanına, ülkemizin dört bir yanına itinayla hazırlanmış, dünyadan kendimizi sıyırıp burada aşkla o hazzı yaşamaya köşemize çekildiğimiz küçük bir ney yapım atölyesi. Hep söylerim, 430. Ney kontrolünü yapıyoruz diye artık sayısını bilmediğimiz bir hale geldi. Artık bir <laughs> rutin oluştu. Neylerini belki bakım, belki kontrol, belki tamirat, belki tahlil için gönderen yüzlerce ney sevdalısının neylerini karşılıyoruz yaklaşık 4 yıldır. Şu an beni bekleyen ve hocam neyler elinize ulaştı mı, bakabildiniz mi diye merakla bekleyen dostlarımız var. Zahmetsizce açabilirsem hemen açıp hem tahlil etmek istiyorum hem de <clears throat> çalışma anımı sizlerle paylaşmak istedim. İlk ney Gaziantep'ten gelmiş. Aa, bu başka. Yusuf Kömseken. Törekent. Nereden olduğunu bilmiyorum. Bakımını ve tamiratını yaptıktan sonra aynen geldiği adrese gönderiyorum. Bakalım bu neyin nesi var. Belki paket açma kısmını hızlandırıp sizi buna maruz bırakmayabilirim. Kolayca açabilirsem de hemen bakacağım. Genelde bu konuda en şikayetim bu güzel bir paketleme olmuş. Kolayca çıkaracağım. Bazıları böyle muska gibi sarılmış oluyor. Her şeyi bırakıyorum. Sadece yarım saatim neyi açmak için geçiyor. Evet. Başparesi bol gelmiş bir ney. Bu arada başpare konusu, manda boynuzu başpare konusunu da yeri gelmişken izah edeyim. Biz neye başlamış, neyde bir yola girmiş talebenin iyi bir neyle başlamasını öneriyoruz ve manda boynuzu başparesiyle kıymetli neylerin olduğunu ifade ediyoruz. Ama kullanımı çok derlim başpare gibi zahmetsiz değil. Bu arada bu da zahmetli olacak galiba.
Düzenli üflenmediği zaman ve iklimine uygun yerde konumlanmadığı zaman manda boynuzu başpare keratin <clears throat> bir madde olduğu için sıkılaşıyor yahut genleşiyor. Üflenmediği zaman ya da soğukta kalmış, kılıfta kalmış durumlarda böyle yerine oturmayan halleri olabiliyor. Onun için de teflon bant sarıyoruz. Aslına bakarsanız olası bir durum, olağan bir durum. Bu arada ney de çok güzel, bizim yapımımızmış gerçekten. Çilli, güzel bir kamış. Bizim neylerimizden. Bu başpare bayağı kötü olmuş. Ve kırılmış da. Evet, bu başpare değişecek. Bahsettiğim teflon bant neye sıkıştırmak için. Dediğim gibi genleşiyor ya da sıkılaşıyor. Onun için hepimizin, mesela benim elimin altında kolayca işte teflon bant bu. Yapı marketlerde kolaylıkla temin edebileceğimiz, tedarik edebileceğimiz bir bant. Onunla bu ses kutusuna giren kısmı sarıyoruz ve oturmasını sağlıyoruz. Ama düzenli üflendikten sonra, yine iklim şartlarına göre konumlandırıldıktan sonra ve ıslandıktan sonra, üfledikçe ıslandıktan sonra o başpare genleşip yerine rahat şekilde oturabiliyor. Şimdi bunun demek ki tek problemi başparesi. Yani elde olanlardan uygunu denk gelir mi? Gelirse değiştireceğiz. Gelmezse de yeni bir başpare yaptırtacağız. Ya da delrin bir başpareyle durumu telafi edeceğiz. Evet, bir tanesi çok sıkı olmuyor. Ne yapılabilir? Yeni bir başpare yaptıracağız ona. Ondan sonra bakımlarını yaparım. Bakımlarını nasıl yaparım? Mesela parazvane de gevşemiş. Parazvaneleri değiştirmek icap edecek. İçi temizlenir. Yağda bekletilir. Biraz üflenir, sevilir. Sonra sahibine gönderilir. O zaman onu şöyle ayıralım. Bu arada Hint bülbüllerimiz de bize eşlik ediyorlar. Sesi size geliyor mu bilmiyorum. Yani çok böyle sanatsal ötüşleri yok ama inşallah daha güzel nameler, daha güzel tonlar duymayı umut ediyorum onlardan. Hop, bunu da kolaylıkla açabildim. Kimden gelmiş?
İbrahim Bey. Ama nereden geldiğini göremiyorum. Bu neyler de bizim yapımımız. Genelde başka ustaların ya da usta olmayan <laughs> ney yapmaya çalışan insanların neyleri de geliyor. Bu 500'ü aşmıştır herhalde. 1000'e doğru gidiyordur mübalağasız. Bu sayede ben de işin ehli kim kim değil görmüş oluyorum. Türkiye'de ney açmaya çalışan ya da ney açan ehli zanaatkarların kimler olduğunu bu yüzlerce ney sayesinde görmüş, gözlemlemiş oluyorum. Bana da o konuda tecrübe faydası oluyor. İşte hocam İskenderun'dan falanca açtırdım dediği zaman biliyorum ki tamam, ha, o kim olduğunu biliyorum. Ya da işte falanca yerden falanca ustanın yapımı, aa, eyvallah diyorum. O iyi bir ustadır. Neyi de güzeldir diye böyle bu tecrübeye sahip olmamı sağlıyor. Bu yanlış hatırlamıyorsam sahibi başpareleri boynuz yaptırtmak için gönderdi. Yine teyit edeceğim. Bu bizim neyimiz? Kamışta bizden çıktığı evelallah belli. Parazvanelerini değiştiririz. İçini dışını temizleriz. Yağlarız, koklarız. Üfler severiz. Başparesini de yaptırır göndeririz inşallah. Diğer neyi? Onda zaten boynuz başpare varmış. Aa, süpür bolahenk. Bir bolahenk, bir kız ney yaptırmışız ki bu kılıflar da bir tanesi bayağı eski. Herhalde 3-4 sene önce yaptırdık. Başparenin durumu da gayet iyi. Evet. Bunların tabii şimdi sahiplerini arayıp ne yapılmasını istediklerini tekrar teyit edeceğim. Bu ikisini karıştırmayalım. Bir de bu da Ferhat Bey. Aslında böyle neylerinizi göndereceğiniz zaman şey diyorum göndermek isteyenlere, hocam hala geçerli mi ney tahlili diye soruyorlar. Tabii ki gönderebilirsiniz diyorum. Adresi de Kuşadası Yurtiçi Kargo Şubesi'ne göndermeniz yeterli. Çünkü ben sürekli gidip geliyorum. Oradan almam, kendim almam daha sağlıklı oluyor. Daha kolay oluyor. Ama yapılacak şeyleri içine not ederseniz, bir de lütfen karşı ödemeli göndermezseniz. <laughs> Bu bakımdan tahlilden, onarımdan, küçük şeylerden hiçbir zaman para talep etmedim, kabul etmedim. Ama karşı ödemeli gönderdikleri zaman da hiç böyle elim süresim gelmiyor, geri gönderesim geliyor ama yine de ne yapayım yani. İçine not yazmanız ve karşı ödemeli göndermemeniz benim için yeterli. Bana zahmet gelmiyor ve bekletmiyorum da, geldiği hafta gönderiyorum.
Diyorum ki bazen fotoğraftan ilk önce fotoğrafını görmek istiyorum. Fotoğrafta zaten kendini belli ediyor. Böyle neye benzeyen, neye olmayan şeyleri de artık takdir edersiniz ki tecrübe edip anlayabiliyorum. Bunu diyorum göndermenize gerek yok. Ne size zahmet olsun ne bana zahmet olsun. Ondan sonra ne yapabiliriz hocam dedikleri zaman da valla bu yola devam ediyorsanız iyi bir yoldaşla devam etmeniz gerekiyor diyorum. İyi bir neye sahip olmanız gerekiyor diyorum. Ya da ney geliyor işte genelde çok eski yıllarda alınmış, eski zamanlardan kalmış, heves edilmiş, biraz derse kursa gidilmiş, sonra bırakılmış ama bir vesileyle aşka tekrar gelinmiş ve NeyzenTV karşılarına çıkmış. Hocam neyi görür müsünüz, bize yoldaşlık eder mi diye sorduklarında da öyle de güzel neyler denk geliyor ki diyorum ki şansınıza böyle bir neyiniz olmuş. Ha, belki buna manda boynuzu bir başpare yakışabilir, layık bir ney diye önerip biraz revize edebiliyoruz. Mesela şimdi açarken kılıfın üstünde başka bir ney yapımcısının ismi var. Ve bu ismi tanıyorum. Ve bu ustanın neylerini her zaman takdir ederim. Yani Neyzen TV'nin başlangıcında çok kişinin pabucunu dama attık. Pabucunu dama attık tabirini ahilik kültüründeki gibi düşünün. Yani etik ticaret yapmayan, işin ehli olmayanları da o zamanki coşkunluğumuzla, tufanlığımızla, belki sivri dille, belki yüksek sesle eleştirdik. Artık eleştirmiyorum ama <laughs> iyi bildiğim ustaları da her zaman takdir ediyorum. Bu gelen neylerde onlardan bir tanesi. Hatta iki tanesi. Eminim iyidir. Üstünde yazıyor çünkü. Tabii görmemelisiniz. Aynen öyle. Ya ne güzel bir Mansur. İşte bu böyle ustalara helali hoş olsun kazandıkları. Bu ustalardan da zaten 5 tane Türkiye'de var. 6, 7 değil 5 tane. Ben de 5'ini de tanıyorum. Geri kalan 45'ini de tanıyorum. Maşallah çok güzel. Bir tadımlık bir nefes alalım. Çok güzel maşallah.
Şimdi hatırladım, bunlara manda boynuz başpare yaptırmak için gönderdi sahibi. Bunlar layık işte. Bunlara yakışır yani. Hani öyle neyler var ki zaten başparenin <laughs> fiyatının altında satılıyor ney diye. Bazılarını kontrol etmeye gelmeye kargo masrafına değmez diyorum. Bazıları da al işte buna en güzel başpareyi yaptır. Helali hoş olsun. Neyin değerini kıymetini artırır yani. Bu arada çok uzun zamandır videoya da canlı yayın yapmıyorum. 450 tane video çektikten sonra hem kendimi çok ihmal ettiğimi hatırladım. Hem de kendime vakit zaman ayırmam gerektiğini hatırladım. Ama bugün bu vesileyle evet, güzel bir kız ney daha. Evet, çok müstesna bulunmaz bir kamış değil. Ama bu ustanın ince işçiliği ve işi biliyor olması ve neyzen olması, ney üflüyor olması o önemli. Tabii bu arada acaba şey de oluyor yani bu işe çok tutkulu olan dostlarımız da var. Hocam şunun yapımı mı, bunun yapımı mı hiç tahmin edebileceğiniz bir ustanın yapımı değil. Çünkü iyi ustaların, en iyilerin ismini duymanız çok mümkün değil. Ortalıkta böyle ismini bildiklerinizin hepsi Google destekli size kendilerini tanıtanlar. İyi ustalar pek bilinmez. Bu da bilinmeyen ustalardan ama benim bildiğim iyi ustalardan. Hatta itiraf edeyim, bu ustaya çok ney açtırdım. Koleksiyonuma çok kattım. Burada bir işlem görmüş. Çatlak oluşmuş galiba. Gayet iyi. Yani bugün bu yayınımızın, bu hatıramızın, bu videomuzun adı Ney muhabbeti olsun. Ney muhabbeti etmiş olalım. Hem de işte bu ana sizleri ortak etmek. Bunlara çok oturmadı. Karıştırmayalım ki karışmaz. Bakalım. Oo. Elimdeki başpareleri uygun mu ona bakıyorum. Bayağı çaplı. Yani Mansur'un ses kutusu bayağı çaplı. Evet. Yeni başpareler yapacağız.
Böyle dediğim gibi sizler de ya hocam çok uzun zamandır işten güçten, çoluktan çocuktan fırsat olmadı. İçimde de hep ukde. Uzun zamandır sizi de takip ediyorum. Var bir neyim sandıkta, divanın altında, dolapta artık neyse bir göndereyim, bir baksanız, bir şevkinizi artırayım. Bir gönderin de bir bakalım, tahlil edelim. Sevelim, üfleyelim. Siz de kaldığınız yerden devam edin. Sohbetime dahil olduğunuz için teşekkür ederim. Videonun ardından benim mesaiye başlamam gerekiyor. Hoşça kalın efendim. Aşkınız baki olsun. Nefesiniz daim olsun. Ruh haliniz, psikolojiniz ney sayesinde dingin olsun, sakin olsun. Kuşadası'ndan neyzenvitrin.com'un ney yapım atölyesinden herkese selam olsun.